Bir diyetisyen olarak kilo verme sürecindeki insanlarda benim gördüğüm en büyük yanlışlardan biri de karbonhidratları hayatlarından çıkarmak oluyor. Eğer sen karbonhidratları tamamen diyet programından çıkartırsan vereceğin kilolar yağlarından değil kaslarından gider. Çünkü vücut enerjiyi kaslardaki glikojen depolarından alırlar. Yani sen vücuduna karbonhidrat almazsan vücut da enerji kaynağı olarak kaslarındakini alır ve kas kaybedersin. Aynı zamanda beynin glikozsuz kalır ve odaklanmakta güçlük çekersin. Gitgide metabolizman yavaşlamaya başlar, daha zor kilo verir bir hale gelirsin. Karbonhidratları günlük alman gerektiği kadar almazsan kan şekerin düşeceği için kendini buzdolabının önünde tatlı yerken bulabilirsin. Dikkat etmen gereken bir konu var. Karbonhidratları alıyoruz ama burada hangi karbonhidrat grubunu tercih etmeliyiz devreye giriyor. Beyaz makarna değil de tam buğday makarnadan yana hakkını kullanman gerekiyor. Ya da sen kan şekerini hızlı yükseltecek olan normal baldo pirinçten değil de kan şekerini yavaş bir şekilde yükseltecek olan basmati'den ya da yine sarı kılçıktan yana alman gerekiyor. Yani sana şunu söylemek istiyorum. Ekmek ya da karbonhidrat senin düşmanın değil. Dikkat etmen gereken karbonhidratların çeşitleri ve gün içerisinde tüketmiş olduğun miktarla saati. Bu sayede hem daha sağlıklı bir şekilde kilo verirsin hem de vermiş olduğun kilo kastan değil yağdan gitmiş olur.